Torosların zirvesinde bulunan emeğin ve fedakarlığın simgesi kadınların ekmek mesaisi kolaylaştı, yüzleri güldü.
Selamünaleyküm.
Mersin'in Erdemli Belediyesi, kırsalda bulunan kırk bir mahalle için hamur yoğurma makinesi aldı.
Köylülerimiz bağda bahçede çalışan bayan, ezilen bayan, yorulan bayan, yorgun geldiği zaman hamurunu yoğuramayanlar var. Ama bu makinayla geldiği zaman ununu, suyunu, tuzunu döker, hamurunu yoğurur, ekmeğini açar.
Belediye Başkanı Mükerrem Tollu alınan makineleri teslim etti. İlk hamur besmele ile yoğruldu.
Buna su az daha dökelim.
Ne, ne kadar sürede yoğuruyor?
Yörüklere has sacda pişirilen yufka ekmeğin yapımını kolaylaştırmak, kadınlara kolaylık sağlamak amacıyla Erdemli Belediyesi kolları sıvadı.
En zoru da ne?
En zoru yoğurması.
En zoru yumurmasıydı. Allah razı olsun yani. İyi oldu.
Kadınlardan alınan geri dönüşümler sonucunda hamur yoğurma makineleri temin edildi. İlk hamurun açıldığı Şahna, Üzümlü, Sinap ve Sarıyer mahallelerinde kadınların mutluluğu yüzlerine yansıdı. Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, kırsal mahallelerde yaşayan ve kendi ekmeklerini kendileri yapan kadınların hayatını kolaylaştırmak için gayret ettiklerini belirtti.
Burada kadınlarımız hem tarlada çalışıyorlar hem de ev işlerini birlikte yapıyorlar. Kadınlarımızı bir nebze olsun rahatlatmak adına onların ailelerini doyurmaları için ekmek yapmaları gerektiğini biliyor. Tabi burada en büyük faktör de hamur yoğurması. Hamur yoğurması ciddi bir zaman aldığı için burada hem hep tüm köylerimize inşallah hamur yoğurma makinesi biz armağan edeceğiz, belediye olarak armağan edeceğiz.
Şahna Mahalle Muhtarı Cumali Toker, hamur yoğurma makinesiyle kadınlar kadar erkeklerin de mutlu olduğunu ifade etti.
Bu hamur yoğurma makinesi annelerimizin, ablalarımızın, bacılarımızın işlerini kolaylaştıracak. Bir nebze de olsa kolaylaştıracak. Başkanımıza bu getirmiş olduğu hediyeden dolayı çok